Merhaba arkadaşlar, Elişi Dünyam YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu oya yapacağız. Oyamız tek sıradan ve tek renkten oluşuyor. Çok kolay bir oya. Oyamızı yaparken ben bu rengi kullandım. Rengimin numarası ve markası yok arkadaşlar. Sizler istediğiniz renkleri yapabilirsiniz. Oyamızın yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek verebilirsiniz. Şimdi oyamızın yapımına geçelim. Tülbentimizin dört kenarına iki zincir çekip tığ battığımızı yapalım. Daha sonra ipimizi tığ battıya sabitledim ve bir zincir çektim. Örümcek yaptım. Bir tane üstü aldım. 1, 2, 3. tığ battının içine battım. Önce 1, sonra 2, 2 ördüm. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir üstü aldım. Buradaki boşluğa battım. Önce 1, sonra 2, 2 ördüm. Bir üstü aldım. Aynı yere battım. Önce 1, sonra 2, 2 ördüm. Bir üstü aldım. Aynı yere battım. Önce 1, sonra 2, 2 ördüm. Başta çektiğimiz zincirde sayıyoruz. 4 oldu. 1, 2, 2 ördüm. 5 oldu. 6 tane yaptık arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Geriye döndüm. İlk yaptığım direğin tepesine battım ve kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar geri döndüm. Burada oluşturduğum yuvanın içine battım. Kapattım. 1 oldu. Aynı yere battım. Kapattım. 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yaptım bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geriye döndüm. Hemen burada ikinci sık iğnenin içine battım. Kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Geriye döndüm. Burada küçük bir yuva oluşturduk. Onun içine battım. Önce 1, sonra 2, 2 ördüm. Bir üstü aldım. Aynı yere battım. Önce 1, sonra 2, 2 ördüm. Başta çektiğimiz zincirde sayıyoruz. 3 oldu. 3 zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. Bununla beraber 4 oldu. Bu şekilde çiçeğin ilk kanadını yaptık arkadaşlar. 3 zincir çektim, bir üstü aldım, aynı yere battım. Önce 1, sonra 2, 2 ördüm. 2 oldu. 3 oldu. Ve 3 zincir çektim. Yuvaya battım, kapattım. Bununla beraber 4 oldu.
3 tane zincir çektim, bir üstü aldım, yuvaya battım. 1 2 2 ördüm. Bir üstü aldım, yuvaya battım. 1 2 2 ördüm. 3 tane zincir çektim, araya battım, kapattım. 3 tane bu şekilde çiçek kanadı yaptık arkadaşlar. Daha sonra buradaki sık iğne yapmıştık. Yarı kalan yere yuvaya battım, kapattım. 3 tane sık iğne yapıyorum. 2 3. Bir zincir çektim. Örümcek yaptım. Burada sayalım. 1 2 3. tığ battının içine battım. Kapattım. Bir zincir çektim. Modelimiz bu şekilde oldu arkadaşlar. Devam edelim. Örümcek yaptım. Bir tane üstü aldım. 1 2 3. tığ battının içine battım. Önce 1, sonra 2 2 ördüm. 1 2 3 zincir çektim. Bir üstü aldım. Buradaki boşluğa battım. Önce 1, sonra 2 2 ördüm. Bir üstü aldım. Aynı yere battım. Önce 1, sonra 2 2 ördüm. Başta çektiğimiz zinciri de sayıyoruz. 3 oldu. 4 5 6 tane yaptım. Şimdi 6 zincir çektim. Geriye döndüm. Burada ilk direğin tepesine battım, kapattım. Bir zincir çektim, tekrar geri döndüm. Oluşturduğum bu yuvanın içine battım, kapattım, bir oldu. 2 3 4 5 tane sık iğne yaptım. 1 2 3 4 5 zincir çektim, geriye döndüm. Buradaki ikinci sık iğnenin içine battım, kapattım, küçük bir tane yuva oluşturdum. 1 2 3 zincir çektim, geri döndüm, bir üstü aldım. Buradaki oluşturduğum küçük yuvanın içine battım. Önce 1, sonra 2 2 ördüm. Bir üstü aldım, aynı yere battım. Önce 1, sonra 2 2 ördüm. Başta çektiğimiz zinciri de sayıyoruz, 3 oldu. 3 olduktan sonra da 3 zincir çektim, yuvaya battım, kapattım. Bununla beraber 4'e tamamladım ve çiçeğimin bir kanadını yaptık arkadaşlar. 3 zincir çektim, bir üstü aldım, aynı yere battım. Önce 1, sonra 2 2 ördüm. Bir üstü aldım, aynı yere battım. Önce 1, sonra 2 2 ördüm. 1 2 3 zincir çektim, aynı yere battım, kapattım.
3 zincir çektim, bir üste aldım, yuvaya battım. Önce 1, sonra 2, 2 ördüm. Bir üste aldım, yuvaya battım. Önce 1, sonra 2, 2 ördüm. 1, 2, 3 tane zincir çektim, araya battım, kapattım. Şimdi aşağıdaki yuvaya geçtim, kapattım. 1, 2, 3 tane sık iğne yaptım. Hemen bir zincir çekip örümcek yaptım. Ve burada 1, 2, 3. tığ battının içine battım, kapattım. Bir zincir çektim. Örümcek yaptım. Bir tane üste aldım. 3. tığ battının içine battım. Önce 1, sonra 2, 2 ördüm. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir üste aldım. Buradaki boşluğa battım. Önce 1, sonra 2, 2 ördüm. Bir üste aldım. Aynı yere battım. Önce 1, sonra 2, 2 ördüm. Başta çektiğimiz zincirde sayıyoruz. 3 oldu. 4, 5, 6 tane direk yaptım arkadaşlar. Şimdi 6 zincir çektim. Geriye döndüm. İlk yaptığım direğin tepesine battım. Kapattım. Bir yuva oluşturdum. Bir zincir çekip tekrar geri döndüm. Burada oluşturduğum yuvanın içine battım. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geriye döndüm. İkinci sık iğnenin içine battım. Kapattım. Küçük bir yuva oluşturdum. 3 zincir çektim. Tekrar geri döndüm. Bir üste aldım. Oluşturduğum yuvanın içine battım. Önce 1, sonra 2, 2 ördüm. Bir üste aldım. Aynı yere battım. Önce 1, sonra 2, 2 ördüm. 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. Birinci kanadı yaptım. Şimdi 3 zincir çektim. Bir üste aldım. Aynı yere battım. Önce 1, sonra 2, 2 ördüm. Bir üste aldım. Aynı yere battım. Önce 1, sonra 2, 2 ördüm. 3 tane zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. Çiçeğin ikinci kanadını yaptım. 3 zincir çektim. Bir üste aldım. Yuvaya battım. Önce 1, sonra 2, 2 ördüm. Bir üste aldım. Aynı yere battım. Önce 1, sonra 2, 2 ördüm. 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım ve böylece çiçeğimizin 3. kanadını yapıp çiçeği tamamladım arkadaşlar. Şimdi aşağıdaki yuvaya geçtim, kapattım. 1, 2, 3 tane sık iğne yaptım. Bir zincir çektim.
Örümcek yaptım. 1, 2, 3. tığ battının içine battım ve kapattım. Şimdi bir zincir çekip ben ipimi keseceğim. Ve hemen bu fazla ipimi de yakıp oyamızı göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle elimle düzeltiyorum. Şimdi bunları sizinle beraber yaptık. Bu iki tanesini daha önce yapıp hazırlamıştım. Oyamız çok güzel oldu bence. İnşallah sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Ve oyamız bu şekilde oldu. İnşallah beğenirsiniz ve yapmayı düşünürsünüz. Beğenip yapmayı düşünen arkadaşlar için şimdiden kolay gelsin. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun.